Bir bakarsın oyuncağın kırılmış, arkadaşın sana küsmüş, darılmış, kavga etmiş, kaşın gözün yarılmış, yaşlı gözlerle bana gelip sakın üzülme yavrum.
İlk günden beri ocakta çalıştığını biliyordum. Zonguldak'ta bir insanın gözlerinin içine baktığın zaman madenci olup olmadığını anlarsın.
Merhaba Bekir.
Hoş geldin kaptanım, hayırlı olsun.
İşine baksana lan sen.
Sıla'yı da alıp Luna Park'a gidelim mi? O atlı karıncaya biner. Biz de liseli aşıklar gibi el ele tutuşup gezeriz. Şeker de alırız.
Zonguldak'ta maden bitti be.
Nankörsünüz, nankör.
Bekir!
O futbolcu olmak istedi. Semih'in madende çalışmasına asla izin vermeyeceğim demiştim. Şu işe bak. Benim elimden hiçbir şey gelmiyor.
Baksana adamın kolu gitmiş. Benim bacak bitik. Gülüyoruz işte ağlanacak halimize.
Bizim bu maden ocağının ruhsatı yokmuş. Şu rezilliğe bak ya.
Kan parası ödeyerek bu işi kapatabiliriz.
Ben bu işte yokum. Kim ne alırsa alsın ben bu oyunun içinde yokum. Kafayı yedin herhalde.
Ben bu davanın sonunu göremem.
Baba yeter artık. Bırak da bir kez olsun kendi kararlarımı kendim vereyim.
Ben hangi birini çözeceğim bilmiyorum.
Hiç korkmadım.
Hiç korkmadım.
Çocuklar daha iyi yaşasın diye biz madenciler gün yüzü görmemiş lacivert gecelerin yer altındaki yıldızlarıyız.